Evet sevgili arkadaşlar, köy yumurtalarımızı görüyoruz. Minnacık ve kırdıktan sonra kabukları. Kabuklarını hiçbir şekilde atmıyoruz. Bu kabukları İkizce'den getirmiştim. İçinde keklik, yani dağ kekliği yumurtası da var. O yumurtanın kabukları biraz kalın sevgili arkadaşlar. Yani kırılmayan yumurta diyebiliriz. Şimdi yumurtayı önceden yıkarsak yumurta bayatlar. Hepimiz biliyoruz. Fakat bunu biz dün köyden aldığımız halde hepsi tertemiz. Aslında köy yumurtaları biraz kirli olur. Şimdi kırmadan önce yumurtayı yıkıyoruz. Suyla yıkıyoruz. Ve kırdıktan sonra sevgili arkadaşlar, mesela bir tane kıralım. Şöyle köy yumurtası böyle. Evet. Kabukları kurutmak için böyle değil. Evet arkadaşlar, şöyle bırakıyoruz. Hani mesela ben bazen unutarak böyle koyuyorum ama esen yele koyduğumuz zaman bunları sabah kırmıştım sevgili arkadaşlar. Böylelikle yumurta kabuklarını topluyoruz. Fakat şunu göstermek istiyorum. Şimdi şu yumurta kartonunu yumurtalar görüyorsunuz. Ticari yumurtalar. Yumurtayı kırdıktan sonra şuralara koyacağız. Bunları da çiçeklere koyuyorum. Çünkü bunlar artık yenmez yani. Bunlar ya fırınlanması gerekiyor gübre olması için veyahut da iyice kurutulması ve çürümesi gerekiyor. Yani gübre olsun diye koyuyorum. Ve yumurta kabuklarını eğer bir keseye koyarsanız, makineye koyarsanız çamaşırlarınızı bembeyaz yapar. Çünkü gerçekten dış maddesi tamamen insan sağlığına çok faydalı. Temizleyici özelliği var sevgili arkadaşlar. Şimdi biz kadınlar tabii ki bazı şeylere ihtiyaç duyuyoruz. Bunların başında kalsiyum, kemiklerle alakalı bazı şeyler. Bu yumurtayı böylece içebiliriz arkadaşlar. Bakınız 3 katman var. Birincisi sarı, ikincisi beyazı ve sonra dışında başka bir katman daha var. 3 katmanlı görüyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar yumurtayı? Evet. Şöyle kenara alayım. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz bu yumurta kabuklarını nasıl yiyebiliriz, tüketebiliriz? Tabii ki evet, öğüterek.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bu makine sert maddeleri öğütmek için yapılmış bir makinedir. Yani kahve çekirdeği gibi, ne bileyim, yani çok sert olan maddeler, tarçın gibi. Şöyle kaldıralım. Evet. Şimdi tabii ki tozu oluyor. Çok iyi şekilde daha un şekline getirebiliriz sevgili arkadaşlar. Böyle öğüterek bunu şöyle görüyorsunuz. Evet. Yemeliyiz arkadaşlar. Faydası çok. Veya da yiyeceklere katabiliriz. Şu anda enfes bir koku yani ortaya çıktı. Çok güzel bir köy kokusu gibi bir koku. Şimdi tabii bu daha önceden kurutuldu ve bu keklik yumurtaları kabukları kalın olduğu için tamamen un gibi olmadı. Ama şunu hemen öğütsem 2 dakikada daha hızlı bir şekilde un gibi olur. Fakat bunun 1-2 gün kuruması gerekiyor. Yani yumurta kendisi değerli bir protein olduğu halde dışı daha farklı değerlidir. Ticari yumurtaları gübre yapabiliriz. Diğerlerini tekrar yiyebiliriz. Hatta sevgili arkadaşlar, benim bir çekimim vardı. Yumurtayı şöyle, bakınız bu küçük yumurta, cezveye koyunuz. Yani 3 boy yumurta vardır. Küçük, orta ve büyük. Küçük yumurta 6 dakikada cezveye koyuyorsunuz. 6 dakika sonra alıyorsunuz. Tam pişmiş de olmuyor, tam cıvık da olmuyor. Eğer orta boysa 10 dakika, büyük boysa 12 dakika kadar. Fakat bunu yaparak öğrenin. Yani mesela şöyle bir şey de oluyor. Şimdi bunun biz tarifini veriyoruz. Ben bir yumurta için konuşuyorum ya da 2 yumurta için. Mesela insanlar 10 tane yumurta koyuyor. 10 tane yumurtanın kaynama noktası bir yumurtanın kaynamasıyla, yani dar bir küçücük hani az bir şeyin kaynamasıyla çok bir şeyin kaynamasının arasında fark var. Bunu bir karton yumurta aldığımızda ya da bir pirinç aldığımızda önce onun bir bardağını ya da bir tanesini pişiririz. Ölçümüzü anlarız. Yumurta çok fazla pişmiş de iyi değil. Çok az pişmiş olabilir. Ara sıra yenebilir. Yani aslında bu köy yumurtasını böyle haşlayıp, yani özellikle buharda haşlayıp suya geçmesin diye vitaminleri kıtır kıtır kabuğuyla yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, kabuğuyla yiyebiliriz. Çok da faydalı. Hoşça kalınız.